الله يعاونك.
وإن شاء الله يجون بخير وسلامة. وفوق الكوبري هذه زاد كوبري درب التكنيدي يريد ماكينة زاد.
Tamam.
سهل.
الباشقان يوم يديروا الماكينات انتهينا.
الحزر ديزل على مدوير وزمان بريدة يقترح.
Tamam.
Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şu önceki halimiz çamurluydu falan ama şu an sağ olsun başkanımız yolu tam kapımıza kadar geldi. Ben bir engelli babasıyım. Oğlum çok düz, çok güzel ve düzgün bir şeyde gidip geliyor artık. Şu an asfalt kapıya kadar geldi. Çok memnunuz bu iş hizmetten dolayı. Sağ olsun, teşekkür ederim başkanımıza buradan.
Genç başkanına teşekkür ederim.
Eskiden köylerimiz toz topraktı. Okula giderken zorluk çekiyorduk. Genç Başkan Özyavuz'a teşekkür ederiz. Asfalt yaptı bize. Ta kapı önüne kadar. Şimdi okula rahat rahat gidebiliyoruz.
Eskiden berbattı hocam. Şu an genç başkanımızdan Allah razı olsun. Çamurlu, tozlu yollardan bıktık. Şu an asfalt. Allah razı olsun. Burada birçok engelli arkadaşlarımız oluyor. Sadece bizim köyde değil, kırsal alanın tümünde ben kastediyorum. Ve şu an yapılan asfaltlar gerçekten bizi ihya etti. Genç başkanımızdan Allah razı olsun. Devamını dileriz.